Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerleyiz. Hemen oyuna girmeliyiz. Burada mısın Honki?
Hayır, ben şoktayım.
Olamaz. Oyun başladı çünkü.
Ben de geliyorum.
Başladı oyun.
Gerçekten mi? Şaka yapma.
Evet. Yok, gerçekten başladı.
Geç mi kaldım?
Evet. Ama şu şeyli şeyli başladı.
Gelemeyecek miyim? Aha girdim. Girdim vallahi da girdim.
Oo, çok iyi o zaman. Hemen toplayalım hepsini.
Hemen toplamamız gerek.
Arkadaşlar kapışmıyorsunuz birbirinizle çünkü herkese farklı pumpkin veriyorlar. Yani şey neydi unuttum. Bal kabağı. Şu şekilde topluyorsunuz.
Ya.
Çok fazla şey alıyorsunuz. Onlar da size şey veriyor.
Yani.
Çok fazla puan alıyorsunuz.
Dostum.
Onlar da size mesela bana o şeyi verdiler. Pet verdiler. Sonrasında da şeker veriyorlar.
Ben bayağı bir geçtim ya.
Şekerlerim oldukça bakın join the pumpkin smash var burada. Fazla şeker olunca böyle şey oluyor.
Aha yine doldu yüzde yüz.
Ne yüzde yüz doldu.
Hep yüzde yüz doldurtuyorum.
Oo iyi.
Çok.
Benim şu anda yedi bin üç yüz.
Benimki sıfır oldu. yetmişim şu an.
Şunu da alacağım hemen.
Azalacak. Azalıyor.
Evet. Süre çok azaldı.
Yine yüz oldu.
yedi, beş, dört, üç, iki, bir.
altı, beş, dört, üç, bir.
Bitti. Ve dokuz, dokuz bin, pardon, dokuz, evet dokuz bin yedi yüz, ay dokuz bin beş yüz.
Yes! Ben? Ben?
Sen de yedi bin yedi yüz. Çok iyi.
Ben mi daha öndeyim?
Ben öndeyim. <laughs> Ben senden önce başladım oyuna.
Ya.
Arkadaşlar şekerlerimize bakın.
Ne, ne kazandık? Aa şeker. Çünkü artık artık pumpkin kazanınca şey oluyor.
yüz tane fazla verdiler. Pumpkin, evet. Pumpkin.
Aa benimki senden daha az.
<laughs>
Pumpkin.
Pumpkin. <laughs> Hadi gel oyun oynayalım.
Pumpkin.
Neredesin?
Saklambaç mı?
Evet.
<clears throat>
Uçuyorum, hazır mısın? Aa dur lütfen. İlk önce parti yapacağız.
Önce oynamaz.
Evet. Kısa bir konuşmanın ardından devam ediyoruz oyuna. Ponki geldi. Ponki nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Neler yapıyorsun evde? Sıkıldın mı?
Sıkıldım.
Ben de sıkıldım. Okula özledin mi?
Yes de.
Okula özledin mi? Vermeyecek.
Bir Ela.
<laughs> Dur be. Dur dur.
Ela.
Efendim Honki.
Ya şimdi ya da bir ya şimdi ya da bir sonraki videoda ne yapalım bence biliyor musun?
Arkadaşlar biraz eğlenelim ya. Ne yapalım?
Dışarıda çekelim.
Dışarıda mı?
Dışarıda oyun oynayalım.
Olabilir.
Bence şimdi yapalım çünkü ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Evet.
Evet. Honki hadi uç. İlk önce bir dans mı ettirsek? Şuradan şöyle atıyorum arkadaşlar. Tam ortaya geldi yalnız. Arkadaşlar yakında Among Us adlı oyunun da videosu geliyor. Haber vereyim buradan. Among Us sevenler. Size video atacağım. Uçuyor musun şu anda?
Hayır, yerdeyim.
Uç. Ben başladım, saklanıyorum. Bekle, uçma. Kal yerde. <laughs> Saklanınca çağıracağım seni Honki. Gidiyorum çok uzaklara.
Ben geliyorum.
Sakın bakma ekrana.
<clears throat> Neden?
Ekrana bakarsan görürsün çünkü. Benim ekranıma bakma yani. What? Yaramaz. Sen bana teleport mu ettin?
Evet. Neden yapmayayım?
O yüzden aşağı in. Çünkü saklambaç oynuyoruz ya.
He tamam. İneyim.
Sana gelme dedim. Saklanıyorum dedim.
Aha.
Arkadaşlar Honki ne kadar yaramaz? Aşağı ondan yorumlara birden ona kadar numara verin lütfen. Çok yaramaz Honki bence.
Ben o zaman yukarı çıkıyorum.
Ben on veriyorum. Yukarı çıkma.
Ben
İn aşağı, ben başka bir yere gidiyorum şu anda.
tamam.
Bakma. Ters dönüyorum, sana bakmayacaksın.
Tamam, ben sayma yerimi belirledim. Burası. Bak sayma yerim bu.
Tamam. Bakma ama.
Buraya biliriz. Ya da bulunca alırım.
Arkadaşlar niye? Aa, gidemiyormuşuz zaten.
Arayacağım.
Tamam. Bir dakika.
Amin.
Ponki'ye bir şey yapıyorum şu anda.
Ponki. Ponki bir şey istedi.
Evet. Şu anda saklandım.
La.
<laughs> Şimdi saklandım arkadaşlar. Aa, düştüm aşağı sonra.
Sonra beş dakika işim var diye.
Evet. <laughs> Ponki oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar siz
Telefonun sahibi geldi ve eşi olduğunu söyledi. Honki de vermek zorunda kaldı. Honki'yi bizim ekrana alıyoruz. Honki gel.
geldim.
Uçuşa geçelim mi?
<clears throat> Olur.
Ama para vermeyeceğiz. Nasıl fikir?
Olur.
Güzel fikir değil mi?
Hayır olmaz ki.
Sen ne sen? Bak şimdi nasıl olmuyormuş. Hadi güzel bir şeyle Da Vinci. Da Vinci ile uçalım.
Tabii.
Da Vinci ile çıkıyoruz yukarı. Pat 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 patlıyor. Hot air balloon. Neredesin uçan şato? Şa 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 şato. Arkadaşlar size çok komik bir şey göstereceğim. Acayip komik.
Komik mi?
Bayağı komik.
Komik mi?
Honki. Evet. Oy, düşüyordum. Ah, çıkamıyorum.
Arkadaşlar sordu ben size.
Arkadaşlar çıkamıyorum. Takıldım burada. Olamaz. Tamam. Bakın şimdi çok pahalı değilse alacağım. Evet, on lira. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Nasılım? Çok güzelim değil mi? <laughs> Sonraki videoyu böyle çekeceğim arkadaşlar. Dev kafalı. Çünkü burada bir tane ekstradan var. Almıştım daha önce. Dıt dıt dıt. Diğeri neymiş? Diğerine de bakalım. Bu neymiş?
Yeşil olan boyumuzu uzatıyor.
Bu şeymiş. Hyperspeed Potion. Hızlı. Bu uçma iksiri. Yeşil olan çok pahalı ama.
Oo, uçma iksiri mi?
üç yüz doksan beş lira. Vermem ben bunu. <laughs> Hı hı.
Oha, uç, uçma iksiri mi? Oo, alalım.
Deneyelim mi? Bakalım. Oo, doksan dokuz lira. <laughs> Şurada kırk liralık hız potion'u var, onu içelim mi?
O ne?
Hızlandırıyor. kırk liraya iki tane alayım hadi. Bunu içeceğim. İçiyorum, içiyorum. Benim gibi pembe. Daha da hızlandım. Daha da hızlı olmak istiyorsan daha fazla iç diyor. <laughs> Yok canım, kusura bakma. kırk lira tanesi. kırk dört lira. <laughs> Arkadaşlar şimdi en sevdiğim yere, yani
Bir dakika, ben bir yere sizi götürebilir miyim?
zıplama alanına gidiyoruz ilk önce. Honki.
Hayır. Ya onu dememiştim. O zıplama yerinde bir şey vardı.
Arkadaşlar tamam.
Zıplama yerinde size bir şey gösterecektim.
Aşağı düştük arkadaşlar.
Bana bir verir misiniz?
Arkadaşlar Honki burada beni kıstırdı. Telefonu bana ver diyor.
Yok. Hangi yem?
Honkicim bir dakika.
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 Oha, yeşil, kırmızı bir şey var orada.
Arkadaşlar Cadılar Bayramı olduğu için ay kırmızı.
Ay. Oh my god.
Woohoo. Oh my god.
Oh my god.
Evet şimdi zıplıyoruz.
Dur. Hayır, zıplama. Zıplama. Bak orada mavi şeye bas.
Solcan.
Zıplama. Zıplama.
Başka bir yere ışınlayacak değil mi?
Aa, bungee jumping var.
Hı.
Arkadaşlar bungee jumping gelmiş.
Hayır zaten vardı ki o.
Woo! Ben hiç görmemiştim.
O kaç aydır var.
Öyle mi?
Hı hı.
Biz de oynayabiliyor muyuz? E nasıl çıkacak şimdi?
Çok kolay. O bizi kendi bırakacak ya.
Yere mi bırakacak?
Evet birkaç saniye sonra. Hadi yerde e, havada disco. Havada disco. Ya Allah senin iyiliğini versin.
Bungee jumping'in şeyi yukarı çekmesi değil mi? Bak şurada. Gördün mü? Bungee jumping'de yukarı çıkmanız lazım arkadaşlar ama çıkarmıyor. <clears throat> Çok saçma. Bir şey deneyeceğim. Bir şey test edeceğim arkadaşlar şimdi. Bir dakika geliyorum. Evet. Şimdi test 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 edeceğimiz şey ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki.
Ne acaba?
Bungee jumping'e gittim, düştüm. Bak Bak şimdi.
Hudi hudi.
Bungee jump dedim.
Bak şimdi bancağım dedim.
Bak bak.
Bak.
Hazır mısın?
Oha bunun adı mı amacı bu muymuş?
Sanmam. Woohoo! Arkadaşlar çok güzeldi. Bunu bir daha.
Bunun amacı buymuş.
Öyle mi? Ama bulduk işte. Bak bak. Woohoo! Aa, çıkamayacağız. Kaldık burada. <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır. Olamaz. Aa, tüh. Bunu deneyecektim aslında ilk başta. <laughs> Diğer sonradan aklıma geldi. Şşş, söylemeyin Honki'ye.
Şşş söylemeyin Honki'ye.
Honki duymasın.
Honki olmasın.
Hehe, bu sefer söylememiştim. Bu Honki ne kadar da garip. Su isteri. Aa. Aa. <laughs>
Kostümüm var. Acıtıyor. <laughs>
Tamam. Uhu, düşüyor. Ay. Alamaz, zıpladık.
O iyi olmuş.
Çok ayıp.
<coughs>
Çok ayıp.
Çok ayıp değil.
Çok ayıp. Ay zıplayamadım. <laughs> Çıkar beni yukarı.
Kedi.
Çıkar beni. Aa bak kopmadı bu sefer. Bu sefer kopmadı.
Kedi.
Çıkartıyor vallahi.
Kedi. Kedi.
Dedi efendim canım.
Teddy, oyuncak.
Tamam, teddy bear işte. Aa, koptu ip. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar bu yüzden bungee jumping çok tehlikeli bir spordur. Bu yüzden güvenlikli olan yerlerde yapmazsanız <laughs> aynı benim olduğum gibi aşağı düşersiniz.
Kafanızı kırarsınız.
Ama bu oyun olduğu için bir şey olmadı. Gerçekten çok tehlikeli bir şey. Yapmayın.
Aman tanrım.
O zaman görüşürüz.
Hayatınızı kaybedersiniz. Allah korusun.
Tabii tabii.
Tövbe diyelim.
Arkadaşlar büyük kafamı taşıyamıyorum. Aa, düştüm. Aa, tüh sığıymış ya. <laughs> Kıyıya düştük arkadaşlar. Buraya düşmem lazımdı. Hayır.
Hayır.
Heh. Arkadaşlar kafamı taşıyamadım.
Arkadaşlar kafamı taşıyamadım.
En son buraya düştüm. Nasıl?
<laughs>
Çok güzel köprüden geçiyorum şu anda. Pause. Öyle bir oyun var. Yakında o da gelir. Yani öyle video oyunu değil arkadaşlar. Mute. Mute.
Okay.
Bakın arkadaşlar susturabiliyorum. Hadi görüşürüz.
No!
Bye bye.
No!